Ultimate. Oo. <laughs> Selamlar, videoma hoş geldiniz. Shadow of Death videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda farklı bir oyun ile karşınızdayım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu kısımları isterseniz siz okuyabilirsiniz. Şimdi drag diyor. Tamam. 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 Saldırı. Tamam. Güzel. Bunlara da saldıralım arkadaşlar. Güzel. Şimdi nereye doğru ilerleyeceğiz acaba? Tamam. Şimdi zıplayacağız. Güzel. Çok güzel. Şöyle hop. Pekala. Tamam. Ulti. Tamam. Bir hadi. Çok güzel. Zıplayalım. Hadi. Ultimate kullanmalıyız. Oo dur. Hop. Hadi. Kullanalım. Hadi. Hop. Şöyle yapacağım. Hadi. Tamam. Güzel. Saldırımız mı arttı acaba? Arkadaşlar boss ile karşı karşıyayız. Şimdi tüm yeteneklerimizi kullanalım. Oha. Bu bence bu kadar kolay ölmeyecek. Ultimate. Oo. <laughs> Oha. O bu kadar güçlü olması ne kadar mümkün diyor. Hala dövüşebiliriz bence de. Tamam. Hala saldırıyor. Hacı adımızı koyuyorum. Hadi bakalım. Gölge maceramız başlıyor arkadaşlar. Bu seride umuyorum ki bana eşlik edersiniz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde Spider Demon'ları öldürelim. Çok güzel. Umuyorum ki Shadow of Death oyunu sizin için güzel bir video olacak arkadaşlar. Güzel bir şekilde editleri yapmaya çalışacağım ve sizlere güzel bir şekilde bu oyunun videosunu sunmuş bulunacağım. Şu an dur bir saniye, oyunun şeylerini bilmiyorum ya.
Çok sevdim ya. Kritiğimiz de güzel. Şimdi arkadaşlar tamam. Arkadaşlar maceramız hala ilerliyor. Güzel bir şekilde gölge yeteneklerimizi kullanmamız gerekiyor ve sağlığımıza tabii ki de dikkat etmemiz gerekli. Bunlar gölge düşmanlar nasılsa. Hadi. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Acayip sardı. Her şey çok güzel tasarlanmış. Tamamdır. Bir tane daha maceramızı sonlandırdık. Kazandık. Tüm görevleri tamamla dedi. Lön. Of. Güzel. Çok güzel. İki tane yetenek açıldı. Orman macerasıyla arkadaşlar gölge dövüşçümüzü kontrol ediyoruz ve oy! Yukarıdaymış. Oy! <laughs> Oha! Bakın portal sayesinde geliyorlar. Oha! Bir kez daha istiyorum. Bir kez daha istiyorum. Çok güzeldi. Bu değildi de. Çok güzeldi. Of! İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle yapacağız. Güzel. Hayır. Tamam. Çok güzel. Ay, bunu ne güzel yapmışlar. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi gölge. Güzel. Tamamladık. Tamam. Hop. Güzel bir dalış. Güzel. Of. Boşuna kullandım da. Her neyse.
Tamam. Acaba bir boss durumu yaşayacak mıyız? Çum. Hop, biliyorum, ıskalıyoruz. Hop. Wow, süper. Hadi. Güzel bir hurricane. Hadi. Kaçmalıyız. Oo, çok fazlalar. Şöyle yapacağım. Yuvayı öldürmemiz gerekli. Etkilenmiyoruz dostum. Hadi. Oha. <laughs> Çok güzel. Tamam. Şöyle yapalım. Çok güzel. İmmünüz. Tamamdır. Pekala. Şu yukarıdakini de öldürelim. Öldürdük. Hadi dostum, senden istiyorum bunu. Evet. Süper. Tamam. Sağlığımız diyecektim, patladı. <laughs> Güzel. Arkadaşlar. Şimdi ise kılıcımızı sanıyorum ki güçlendiriyoruz. Arkadaşlar, bu videoyu sabote ediyorlar. Bundan dolayı bu videoyu kapatmak zorundayım. Arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bu oyunumuz ile ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma desteklediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.